Arkadaşım gel.
Merhaba. Estağfurullah. Hoş geldin. <clears throat> Hoş geldiniz. Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Akraban mı?
Değil, yok ama sağ olsun. Canla başla alkışladı, sağ olsun. Hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Herkes bitirince o başladı da.
O zaman sizin akrabanız olabilir. Yani benimki. Bunlar benimkiler.
Seyircinin benimle olan sıkıntısını anlamadım. Sen bana sokunca onlar hoşuna gidiyor. Lafı.
Başlamadan biten ilk program. İyi akşam. Teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeceğim. Bir sıkıntın mı var senin? Yüzün beyaz.
Gidiyorum işte, bir ayağım çukurda yavaş yavaş. Peki.
Hayır arkadaşım, ciddi soruyorum. Mesela sana demediler mi bir şeyin mi var yolda gelirken?
Yok. İşte Suzan o ucuz malzemeden kullanıyor ondan.
Hayır, suzanlık bir durum değil. Ben senin e, makyajının altını görebiliyorum. Evet, yani ben istersem her yeri görebiliyorum. Seyirci pislik yapma. Bir durun.
Seyirci sizin söylediğinize şey benimle.
Seninle ilgili. Sen bana ait bir mal olduğun için şu anda. Ya bir durun. Her şeye gülmeyin. Değil mi? Üstün zekalı.
Değil, değil. Evet hocam. Hazırım hocam.
Evet. Bundan sonra sana üstün zekalı diyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Seyirci ne demek istediğimi anlar.
Bundan sonra cezayı biz keselim onlara.
Evet. Ben sana harikasın dediğimde o demek.
Bir sıkıntı var demektir.
Evet. Üstün zekalı dediğimde o demek.
Tamam, ne deseniz o demek.
Tatlışko dediğimde de o demek.
Anladım.
Tamam tatlışko.
Evet hocam. <laughs>
Hazır mısın?
Hayır.
Arkadaşım bir kere de de ki ben her şeye hazırım de.
Ben her şeye hazırım. Ne yapayım artık, yapacak bir şey yok yani, hazırım.
Tamam. Neye hazırsın?
Hiç. Ama hiç çok geniş bir kavram. Heple hemen hemen aynı.
Mesela normalde biz her seferinde ne yapıyoruz?
Normal. Normalde her seferinde hiç işte akla sığmayacak, aklı bali.
Hayır hayır oraya gelme. Daha geriden gel. Hayır hayır. Şey e, benim söylediğimin gerisinden gel.
Sizin söylediğinizin arkasında duramam. Yani o tarz değil.
Arkadaşım öyle değil. Bak diyorum ki mesela normalde biz her zaman nasıl... Ya bir durun.
Normal da değilmiş gibi yapıyoruz. Yani aslında normal da.
Biz normalde her...
Ya herkes biliyor, bir tek sen bilmiyorsun. Al ön sıradaki abiyi sahneye.
Hangisi? Hepsi.
O şey çok gülen abi var ya en önde. Ablanı.
Abi al diyorsunuz, abla böyle yapıyor. Abi, içinizdeki abi değil.
Evet, al abiyi sahneye, rica et. Bir dakika gelir misiniz de.
Geçmiş olsun. Gelir misiniz bir dakika? Mümkün mü?
Evet, beyefendiyi alkışlayın.
Vallahi oraya kadar bir tek abi siz varsınız. Çok mu? Ama hoş geldiniz abi. Çok özür diliyorum. Yorduk sizi ama vallahi ben bilmiyorum ne olduğunu.
Evet abi, siz Tolga Çevik'siniz. Tanıyor musunuz?
Kimi?
Si-
Evet.
Hak veriyorum. Şey, e, isminiz neydi abi?
Alpay.
Alpay Bey, e, bu arkadaşı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Tamam. Siz şimdi izlemişsinizdir daha önce bir iki kere değil mi?
Çok izledim.
Tamam, ne yaptığını biliyorsunuz.
Size bu. Yok yani duydunuz mu beyefendiyi Alpay Bey diye?
Arkadaşım sen git Alpay Bey'in yanına. Alpay Bey dört adım geri gidin. Arkadaşım olarak gelin ve her zaman ben ne yaptırıyorsam onu yapın. Sen de o, ne yapıyorsa Alpay Bey aynısını yap. Evet, Alpay Bey e, mikrofonun e, hizasında geride. Ama mikrofon ikinizin arasına girecek şekilde.
Çok özür. Şimdiden özür diliyorum.
Ben de geçmiş olsun.
İnsan parayla böyle bir azaba gelir mi?
Evet Alpay Bey, e, siz mikrofonun önüne geldiğinizde aslında e,
Evet.
Gelmemiş.
ikinizden birisi mikrofonun önüne gelmiş olacak. Aslında biz ikinizden birini görmeyeceğiz.
Peki.
Ben gideyim o zaman.
Anladınız mı?
Anladık galiba.
Ben zerre anlamadım. Ben açıkça da beyan edebiliyorum.
Evet, sen Alpay Bey ne yapıyorsa onu yap.
Tamam.
Alpay Bey, ben size şu andan itibaren arkadaşım diyorum. Arkadaşım gel. Buyurun.
Geldim.
Yani normal insan tepkisi bu işte yani.
Demek ki sıkıntı şeyde, arkadaşım olmakta.
Zemin, zeminden geçiyor.
Hayır.
Ama ne dersen yapıyorum işte.
Alpay Bey.
Gel dedin geldim.
İşte ben yıllardır yapıyorum, yaranamıyorum.
Evet Alpay Bey, sağ eli cepte, sol el e, arkaya doğru hafif sallanıyor ama arkaya otuz santim, öne yirmi santim sallanıyor.
Peki.
E, o şekilde geliyorsunuz. Gelip durduğunuz anda...
Ne yapmışız biz? Toplu taşımada mıyız?
La arkadaşım sen karıştırma. Beyefendiyle ciddi düzgün bir şey yapıyoruz.
Çok özür diliyorum.
Her şeyi sulandırma.
Estağfurullah.
Pompik.
Gidiyor muyuz?
Şey Alpay Bey, tekrar gör, dört adım geriden lütfen.
Bana demiyor.
Gelir geldiğiniz anda önce sağ üst köşeye, sonra sol üst köşeye bir Clark çakıyorsunuz. Sonra da seyirciye böyle kafa ucuyla hafiften, hani böyle çok önünde eğilmeden böyle hafif merhaba hoş geldiniz selamı. Sonra da bizim çocuğumuzu çağırıyorsunuz. Buyurun.
Çocuğunuz mu var sizin? Allah bağışlasın.
Üç, iki, bir. Arkadaşım gel. Durur. Sağ üst köşe, sol üst köşe. Evet, Clark.
Alpay Bey alkışlarla yerine gönder.
Abi teşekkür ediyorum.
Alpay Bey çok teşekkür ederim size. En azından hani nasıl adam gibi durulur sahnede onu göstermiş oldunuz. Çok teşekkür ederim.
Aman abi dikkat edin. Ama evet, çok teşekkür ediyoruz.
Evet. E, çağır çocuğu.
Gel yavrum.
Ona değil ya. Müzisyeni çağır.
Efendim?
Müzisyeni.
Huzurlarınızdan minik. Ne haber? Nasıl?
Bak müzisyen de hasta. Nazar değdi hepinize. Diyorum bir kurban kesin diye. Bunun da disklerin arasındaki su çıkmış. Ee, yürürken beli ağrıyormuş.
Tam özel hayatımızı konuşacaksak da insanları evlerine yollayalım bu. Adam bel fıtığı olmuş canım, olacak. O kadar yoruyor ki sahnede kendini. Her gün piyanoyu köprüden taşıdığı için. Onun bel fıtığı varsa benim dibimin düşmesi lazım.
Evet.
Yani beni kim savunacak peki, ben onu bilmiyorum.
Sen genetik olarak e, şey insani bir yaratık olmadığın için, o normal insan olduğu için oluyor tabii. Evet. E, ver genetik mirası bozuk çocuk müziği. E, soyunmaya başla. Prodüksiyon. Şeyin, şeyini getirin, tulumunu.
Neyini?
Tulumunu getirin, tulumunu.
Şey, İrlanda.
Hayır sana tulum...
İrlandalı mıyım?
Hayır tuluma sokacaklar seni. Sen soyun.
Artık ister istemez oynuyorum soyunurken. Evde de böyleyim. Duşa girdiğim zaman gör beni. Bunu giyiyor muyum komple? Önü neresi ki bunun?
Evet içine sok kendini.
Ken, ken.
Kendini o gri şeyin içine sok, bezin içine.
Ha.
Allah Allah. Tamam mısın?
Hayır.
Zıplat kendini. Zıplatırken de çek. Tamamsın işte.
Tamam.
Evet, tamamsın. Prodüksiyon. Ee, ha şeyi kızı unuttuk ya. Kızı çağır kızı.
Gel yavrum.
Onu değil, bizim kızı.
Bizim kızımız mı var?
Arkadaşım yapma şunu.
Yok.
Ezgi'yi tanımıyor musun?
Ha, huzurlarınızda Ezgi. Ben sürekli milleti takdim ediyorum. <laughs> Allah seni kahretsin.
Ezgi no.
Bilmiyorum, giydirdiler geldim.
Bu, bunu içine giymen
Ama çok güzelsin.
Teşekkürler.
lazım. Ben hep öyle gördüm yani gördüklerimde.
Neyi içine giymesi lazım?
Yani.
Tamam çıkar içine giy Ezgi.
Burada mı?
He?
Tabii tabii tabii.
Hayır hayır dışında daha iyi. Olay öyle. Ben ona öyle söyledim.
Tamam.
Evet arkadaşım senin haberin yok.
Evet, benim haberim yok.
Evet at mikrofonu arkaya adam gibi. Evet. Koy mikrofonu arkaya ve siz çok iyi iki arkadaşsınız. Sen ona yanıksın.
Evet, yanıksın.
Ah, buralarım çok acıyor.
Hayır, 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 öyle değil. Çok iyi ki arkadaşsınız, sen kızdan hoşlanıyorsun. Ama kız seni şey olarak görüyor. Bir nevi abisi. Aranızda iki ay var. Ezgi, sen onu abin olarak gör. Ama o sana yanık. Arkadaşım, sen ona yanık olduğunu hissettir, kız seni abisi görsün. Ama tatile davet et.
Tatile gidelim arkadaş arkadaş ya. Ee,
Bir dakika dursana. Ne yapmaya çalışıyorsun?
ben de kendimi arada yakaladım tam. Olmadı.
Arkadaşım lütfen sapıklık yapma.
Evet.
Tamam, dilini milini onları içeri al. No.
Nefes, ağzım kurudu ondan.
Ha tamam. Ezgi gel, evet gel mahallede gör Tolga'yı. Gel sol, soldan sekerek ama bir o duvara bir duvara çarparak gel. Evet, mahallede gör Tolga'yı.
Ne haber, nasılsın?
Çekil lan manyak, çekil.
Arkadaşım lütfen.
Tamam.
Ezgi sen elin kolun hiç durmuyor, tamam mı?
Du- duygusal.
Tamam.
Evet gel kız. Şey sen de şey kıza sabaha kadar onu düşün. Sabaha kadar bir kızı düşününce ne yaparsın? Öyle şeyler yap. Evet buyurun. Seyirci hepiniz sapıksınız.
Ağzımı açmadım. Ağzımı açmadım. Ağzımı açmadım.
Bu çocuğu siz bu hale getirdiniz.
Sağ ol.
Evet buyurun gelmişin Ezgi yallah.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Vallahi sağ ol ya. Dün geceden beri seni düşünüyorum.
Aa niye?
Bir şeyler yapmam gerekti.
Nasıl bir şeyler?
Ya işlerim vardı öyle. Çok bunalmıştım. Sonra aklıma sen düştün.
Allah Allah.
Seni düşünmeye başlayınca işi gücü unuttum vallahi.
Hadi ya.
Evet şimdi tatile gir.
Ben tatile gittim. Görüşürüz.
Hayır hayır. Tatil meselesine gir.
Ha ya e, sana...
Ama tatil meselesini anlatırken kızın etrafında dönerek onun ilgisini dağıtarak anlat ki evet desin. Kızların kafa karışınca her şeye evet derler. Evet.
Ne saçma insanlarla takılıyorsunuz.
Üç, iki, bir buyurun.
Evet. Ya sana çok enteresan bir şey söyleyeceğim ha. Şimdi. Ee, diyorum ki önümüzdeki on beş...
Manyak hareketler yap. Konuş kızla.
Dün, dün gece de ne düşündüğümü anlamıştır herhalde. Hayır, dans.
Konuş kızla.
Danslı bir mekan.
Kızla konuş manyak hareketler yaparken.
Yani çok enteresan. on beş gün tatilim var. Diyorum ki o tatilde acaba benimle beraber tatilde olmak ister misin?
Evet.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Bak gördün mü? Kızın nasıl aklını aldın? Neye evet dediğini biliyor musun Ezgi?
Hayır.
Yok, hayır.
Bak.
Kafam çok karıştı.
İşte bu.
<laughs>